Çölde bir anne. Hazreti Hacer'in sabrı. Gökyüzü suskundu o gün. Ne bir kuş sesi vardı ne de bir rüzgar. Sadece sıcak ve sessizlik. Hazreti İbrahim, hanımı Hacer'i ve minik oğlu İsmail'i alıp Mekke'nin bomboş, kupkuru vadisine getirdiğinde Hacer'in yüreği bir şeylerin değiştiğini hissetmişti. Etrafa bakındı. Ne bir ağaç, ne bir insan. Sadece kum ve güneşin acımasız sıcaklığı. İçinde büyüyen huzursuzluk bakışlarına yansıdı. "Ey İbrahim, bizi burada bırakıp gidecek misin?" Hazreti İbrahim cevap vermedi. Başını yere eğdi. Kalbi paramparça olmuştu. Ama emri Allah'tandı. Hacer tekrar sordu. "Ey İbrahim, bizi burada bırakmanı Allah mı emretti?" İbrahim aleyhisselam gözlerinden yaşlar süzülürken başını hafifçe salladı. O an Hacer'in gözlerinde bir ürperti oldu ama aynı zamanda bir teslimiyet ışığı doğdu. "Öyleyse git, Allah bizi zayi etmez." Ve Hazreti İbrahim yürüyüp gözden kaybolurken ellerini göğe açtı, titreyen sesiyle dua etti. "Ey Rabbimiz, neslimden bir kısmını namazı dosdoğru kılmaları için senin beytinin yanında ekinsiz bir vadiye yerleştirdim. Sen onların kalplerini insanlara sevdir. Onlara rızık ver, şükretsinler." İbrahim Suresi 37. Ayet. Günler geçti. Hacer'in suyu tükenmişti. Minik İsmail'in dudakları kurumuş, ağlamaya başlamıştı. Gözyaşlarıyla yoğrulmuş bir annenin çaresizliği çölde yankılanıyordu. O an Hacer, oğlunun susuzluktan öleceğini düşündü. Kalbi parçalandı, dağlara vurdu kendini. Safa'ya koştu, oradan Merve'ye. Bir umut, bir ses, bir yardım. 7 kez koştu. Her bir adımı bir annenin duasıydı. Her bir nefesi sabrın haykırışıydı. Sonra Allah'ın rahmeti tecelli etti. Minik İsmail'in ayaklarının dibinden bir su fışkırdı. Zemzem, kıyamete kadar akacak bir rahmet. Hacer sevinçle koştu. Ellerini toprağa daldırdı. Suyu tuttu, içti. Oğluna içirdi. Ve dedi ki, "Zemzem, dur, dur da tükenme." Bugün her hacı Safa ile Merve arasında 7 kez yürür. Her yürüyüş Hazreti Hacer'in sabrına, tevekkülüne ve annelik çığlığına bir selamdır. Allah Hacer'i çölde bırakmadı. Çünkü o Allah'a teslim oldu.